Karma Alan'la karşınızdayız. Süper Lig'de lider Galatasaray konuk ettiği Kasımpaşa'yı yeni transferi Zaniolo'nun golüyle 1-0 mağlup etti. Maç öncesinde olduğu gibi yine stüdyoda Orkun Yazgan ve Bahattin Duran'la birlikteyiz. Ve Metin Karabaş bizlerle birlikte. Metin abi hoş geldin. Nasılsın?
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar. Herkese selamlar.
Sağ olun.
Merhaba.
Teşekkür ederim Beril'cim.
Teşekkürler.
İyiyim. Umarım siz de iyisinizdir.
İyi olmaya çalışıyoruz.
Biz de iyiyiz. Teşekkürler. Evet, Galatasaray üst üste 14. galibiyetini almış oldu ve golün de yeni transferden gelmesi tabii ki hem taraftarı hem camiayı oldukça mutlu etmiştir.
Evet.
Sen genel olarak maçı değerlendirecek olursan neler söylersin?
Ya bir kere şunu söylemek lazım. Aslında maçtan önce yine stüdyoda yaptığımız yayında Orkun abiyle beraberdik. Orada da bu maçın beklenenden belki zor geçebileceğini. Çünkü resmi maç temposunun, yani oynanan maç temposunun hazırlık maçlarından çok farklı olabileceğini, bu anlamda Galatasaray'ın kağıt üzerinde kolay gibi gözüken bir müsabakada ritmini ve temposunu nasıl ayarlayabileceğini bilemiyorduk ki bazı soru işaretleri vardı.
Evet.
İşte Muslera oynayacak mı, oynamayacak mı, o netti. Mertens'in oynamayacağı da netti ama mesela bir hafta boyunca hoca o noktada işte Yunus'u, Rashica'yı, Zaniolo'yu 10 numara mevkisinde denedi. Bunları ben yayında söylerken Orkun abi şey diyeyim, Mata'yı hiç düşünmüyor mu? Ki son antrenmana kadar da Mata'yı düşünmemişti. Maçtan önceki bir antrenman öncesinde 10 numara pozisyonda Mata'yı denedi ve Mata'yla başlama kararı verdi. Bu aslında beni yani son antrenman denemesinin ardından hocanı çok şaşırtmadı. Okan Hoca genelde şunu yapmaya çalışıyor. Ya biz bir yola çıktık ve yola çıktığımız andan itibaren buraya gelmemizde bize başrol oynayan oyuncularla devam etme. Yani kazanan takımı, başarılı takımı bozmama noktasında devam etti Okan Hoca. Fakat ilk yarıdaki tablo tabii ki çok kayıp bir tabloydu. Üretemeyen, topa sahipsin ama hani tabiri caizse topu ezen, eveleyen, geveleyen, ileri bir türlü götüremeyen, baskı kuramayan kopuk bir Galatasaray vardı. İkinci yarıdaki müdahaleler belki de aslında işte Mata'nın sakatlığı, bazı sakatlıklar takımlara kötü gibi gözükse de oyunun değişiklikleri anlamında bir ivme kazandırabiliyor. Bu Rashica'nın girmesi ki ikinci yarıda hocanın kendi hatasında ısrar etmemesi ki bu çok önemli. Okan Hoca bunu sezon başından beri yapıyor. Evet, güvenip başlıyor fakat hata yaptığını gördüğü andan itibaren hatasında ısrar etmiyor.
Yunus'u, Rashica'yı hafta içindeki antrenmanlarda bu bölgelerde denemişti. Olmadı ama 46'da hemen Zaniolo'yu soktu. Zaniolo'yu sokarak oraya bir hareketlilik ve bir agresiflik getirdi hücum anlamında. O yüzden şunu söylüyorum. Yani ikinci yarıdaki Okan Hoca ilk yarıdaki Okan Buruk'u yenmiş oldu. Çünkü Kasımpaşa maç boyunca ileri çıkabilmek adına, oyuna ortak olabilmek adına zaten bir şey yapmadı. Selçuk Hoca ve takımı şunu denedi. Biz topu verelim. Zaten hani bizim buradaki gücümüz belli. Eğer yakalayabilirsek bir tane atarız. Yakalayamazsak da belki oyunu kilitleyebiliriz. Ama Galatasaray'ın elinde öyle bir kadro var ki işte Mertens'in yokluğunda Mata, Mata'nın olmadığı anlarda Zaniolo, Rashica, işte oradan Yunus, öteki taraftan Barış, Icardi, Gomis derken psikolojik olarak bile bunaltıcı bir kadrosu var Galatasaray'ın.
Evet.
Okan Hoca yanlış demek istemiyorum. Antrenmanlarda ya da hakkaniyetli davranmak istediği bir kadroyla başladı. Ama ısrar etmeyerek daha agresif bir tempoya kavuşturabileceği bir 11'e, sahadaki 11'e döndüğü anda maçı almayı da başardı açıkçası.
Evet, önümüzdeki hafta Konya ile karşılaşacak Galatasaray. Bu anlamda Nelson'un cezalı duruma düşmesi, Mata'nın yine bu maçta yaşadığı sakatlık, erken çıkması bu alternatifli kadro sebebiyle aslında çok da göze batmayacaktır diye düşünüyorum. Siz neler söylersiniz?
Mertens'in durumu neydi?
Mertens'in bir durumu var mı?
Ha, şeyden.
Mertens bu hafta da oynanmaz gibi geliyor bana.
Ha, yani işte öyleyse yine biraz sıkıntı olabilir. Konyaspor'un da bu hafta onlar da oynamadılar. Hükmen olacak daha doğrusu. Ciddi bir düşüş var. Zor deplasman. Ama o maçı kazandığı anda maçlar fazlasıyla diyelim 12 puanlık bir korkutucu tablo çıkıyor ortaya. Fenerbahçe'nin de Alanya'ya gittiğini. Çünkü Cuma değil mi maç Galatasaray?
Cuma Galatasaray, Pazar Fenerbahçe.
Evet, şey yokluğunda Emin mi oynar Metin herhalde? Emin Bayram mı daha çok orada?
Nelson'un yerine
Nelson.
Ay, Kaan Ayhan oynar.
Aa, Kaan Ayhan var ya.
Kaan var artık.
Evet.
Oho. <laughs>
Yani o kadrodan
<laughs>
Çok alternatif.
bahsediyordu işte. <laughs> Yani
Yani abi sen de biz içeride şey yaparken Emin vardı. Bir oyuncu daha var, o mu var derken Kaan Ayhan'ı unutuyoruz. Adekupe hocamla onu konuşuyoruz.
Kaan var, evet.
Yani hani kaç yıllık Galatasaraylı falan derler ya.
Evet.
Hani sanki hakikaten bu kadar işin içinde, bu kadar sürekli önde basıyor, topla buluşuyor, tek toplar, net toplar.
Evet.
Zaniolo, sadece şunu unutmadan söyleyeyim, bir yandan izliyorduk da gol attı ya.
Hı hı.
Müthiş bir pas var Rashica'nın. Orada şeyin koşusu var. Çapraz koşusu diyelim.
Icardi'nin.
Icardi'nin o tarafı açıyor. Fakat öncesinde 3 kişi arasından topu getiren de Zaniolo.
Evet.
Biz hani bir anda golün heyecanıyla onu tam Duyduk, gördük, unuttuk.
Evet.
Orada bir de o var.
Evet.
Topu getirip önüne bırakıyor Rashica'nın. Ve sonra sağa kaçıyor. Icardi sola kaçıyor. Orası bomboş kalıyor. Rashica ters bir pas veriyor. Hazırlanış olarak çok güzel bir gol olmuş. Zaniolo da başından itibaren katkılı gole. Gelir gelmez daha ilk maç ama burada sanki şey de var. Hazırlık maçlarında da hep oynadı. Gol attı.
Evet.
Alıştı takıma, değil mi? Yani o da önemli. Aldığın oyuncuyu oynatacaksın abi.
Bir de psikolojik bir rahatsızlıkla, bir problemle geldiği söylenmişti Metin abi. Herhalde kalmadı o depresyon halleri. <laughs>
Ya burası biraz şey oldu galiba, yani depresyon tedavi merkezi gibi oldu galiba.
Terapi oldu.
Terapi merkezi gibi oldu biliyorum.
Geleni evet.
Rehabilitasyon merkezi.
Ya bu işte takım havasıyla alakalı, Okan Hoca'nın davranışıyla.
Gerçekten.
Mesela bugün eğer Galatasaray bu maçta berabere kalmış olsaydı bütün ibreler Okan Hoca'ya gidecekti. Neden Mata'yla başladın? Eline Zaniolo var. Neden yetersiz Mata'yla başladın? Sonra neden Yunus'u oraya çekip yine niye Zaniolo'yu sokmadın diye bunların hepsi Okan Hoca'nın önüne gelecekti. Ama Okan Hoca işte sene başında ilk 7 haftada en büyük eleştirileri Kerem ve Yunus üzerinde ısrar ederken almıştı. Hoca kazanmaya yönelik gidiyor. Riski üstüne alıyor. Bugün de risk aldı. Böyle böyle yapa yapa oyuncuların kendine olan güvenini ve takımdaşlık, oyuncuyu kazanıyor.
Oyuncuyu da kazanıyor. Mata'yı da kazanıyor. Sen de bu takımın parçasısın. Sen Mata'sın diyor ona da.
Tabii bir bütünlük yaratıyor. Bir bütünlük yarattığın zaman işte Galatasaray'da böyle bir durum ortaya çıkıyor. Takım olmak biraz da böyle. Okan Hoca bu iletişimi ve forma adaleti konusunda hakkaniyetli davrandığı sürece Galatasaray'da bu kadar yıldızın bir arada olduğu bir kadroda, bu kadar kaprisli oyuncunun, bu kadar yüksek egolu oyuncunun bir arada olduğu kadroda yönetimi işte böyle sağlayabiliyorsunuz.
Peki Metin abi çok teşekkürler değerli yorumların için. Hafta içinde konuşmaya devam edeceğiz Galatasaray'ın bu galibiyetini.
Ben de teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi yayınlar.
İyi akşamlar, teşekkürler. Evet Metin abi aslında hafta içi yaptığımız yayınlarda Galatasaray'ın bu noktada bu hafta belki takılabileceğini, hatta büyük ihtimalle takılacağını söylemişti. Bahattin Hocam siz de bu fikirdeydiniz ama biraz da direkten döndü diyebiliriz aslında.
Şöyle, Galatasaray takımında gözle görülür bir düşüş var. Şimdi Ümraniyespor maçını çok zor kazandı. Bugün de bildiğimiz o Galatasaray oyunundan da topa hakimiyetten oyun kurmaya kadar çok farklıydı Galatasaray. Aslında Galatasaray çok kolay kazanmadı. Şimdi neden Galatasaray'la Fenerbahçe'yi karşılaştırıyoruz? Şampiyonluğa giden iki takım. Kaliteli ayağınız varsa maçı kazanıyorsunuz. Şimdi Galatasaray'ın kadro kalitesi yeterliydi. Buna rağmen gitti Galatasaray Zaniolo'yu aldı. Maçı da o kazandırdı. Bu maç benim nazarımda biliyorsun. Yani ben sürpriz bekliyordum. Hatta ben Kasımpaşa'yı daha atak oynar ve gol, belki de goller bulur diyordum. Ama Galatasaray'ın bu maçta zorlanacağını tahmin ediyordum. Galatasaray'da az da olsa bir düşüş var.
Artık haftaya 17 Mart Cuma günü benim gözümde dananın kuyruğunun kopacağı gündür. Yani ben bu kadar net söylüyorum. Galatasaray'ın takılacağını net bir şekilde düşünüyorum. Çünkü artık oyuncularda da 14 maç üst üste galip gelmek, bu yükü omuzlarında taşımak kolay değildir. Konyaspor'da da bir düşüş var. Yani düşüşün aksine hatta hiç yükselememe var.
Evet.
Konyaspor'un da bir silkelenmesi lazım. Ben Cuma günü Galatasaray'ın puan kaybedeceğini düşünüyorum. Ama Galatasaray yine kaliteli ayaklarıyla birlikte o maçı kazanırsa hani şampi diyebilir miyiz? Var ya, Şam deriz yani. Ondan sonra da
<laughs> Hocam Şam hiçbir şey ifade etmez.
Bundan iyisi Şam'da kayısı deriz.
Şampi'yi ne zaman? Evet ama ne olur biliyor musun? Pazar günü de şampi mi deriz demez miyiz? Onun kararını veririz.
Ona da Fenerbahçe maçının sonucu belirler.
Yani çünkü artık çok az kaldı. Daralıyor. Ya bir de psikolojik olarak artık Fenerbahçeli oyuncular da, teknik heyet de, taraftar da bu şeyleri düşünmeye başlıyordur. Bu Galatasaray kötü de oynasa kazanıyor. Neden kazanıyor? Çünkü çok kaliteli ayakları var. İşte geçen maç Ümraniye maçında Icardi çıkıyor. Öyle bir kafa vuruşu yapıyor ki gol oluyor. İşte bugün Zaniolo çıkıyor. Yoktan var ediyor. Rashica ile girdiği pozisyon müthiş. Rashica bu arada Orkun Yazgan'ın dediği gibi Icardi'ye de atabilir. Icardi direkt kaleciyle karşı karşıya. Bu arada o topu oraya atsa offside oluyor.
Offside. Ama o koşu savunmanın dengesini bozdu.
Hani onu şey bilemez. Evet, savunmanın dengesini bozdu.
O da onu görüp boşa attı.
Oraya gidince zaten savunma gelip Zaniolo'yu kapatamadı. Golü buldu. Kaliteli ayaklarınız varsa golü buluyorsunuz. Şimdi şeye geleceğim. Aynı vuruşu Joshua King İspanya'da yapsa Fenerbahçe oradan galibiyetle dönecek.
Evet.
Bugün Haji Wright'ın kafa vuruşunu yine Joshua King orada yapsa Fenerbahçe en kötü beraberlikle dönecek.
Aynısı.
İşte kaliteli ayaklar burada ortaya çıkıyor. Şimdi neden, yani diyorsun ki hani Fenerbahçe'yi çok mu eleştiriyorsunuz hocam? Neden eleştiriyoruz? Çünkü siz Fenerbahçe'siniz. Kaliteli ayakları bulacaksınız. Rossi ile Emre ile falan olmuyor. Zaniolo gibi birini alırsanız bir pozisyon bulur, golü atar, rahatlarsınız.
Evet. Hocam kısaca bir maçın tartışmalı pozisyonları vardı. Onları da değerlendirmenizi isteyeceğim. Özellikle uzatmalarda frikik anında bir penaltı beklentisi oldu. O da çok konuşuldu hem sosyal medyada hem de taraftarlar arasında.
Frikik anında Aytaç'ın vurduğu topta yani kol
Evet. Penaltı
Kapalı elle.
kapalı, yani dirsek açılmadı.
beklentisi.
Top kapalı olan koluna geldi. Orada bence penaltı yoktu. İlk yarı Galatasaray'ın beklediği 1-2 penaltı pozisyonu vardı ama hiç uzaktan yakından alakası yoktu. Bu arada ben şuna dikkat çekmek istiyorum. Şimdi Okan Hoca Okan Hoca'yla çok maça çıktığım için birlikte bazı özelliklerini anlatayım. İşler iyi giderken çok iyidir Okan Hoca. Ama ikisinde de ben teknik direktörlüğünü çok yaşadım.
Futbolculuğunda mı hocam, teknik direktör?
Teknik direktörlüğünde çok tartışmamız da olmuştur kendisiyle. Sıcak saatler, sıcak serviste de <laughs> söyledim Aydın'la İbrahim'e.
Servis.
Hocayla bazen öyle gerilirdik ki hocam ben sana cevap vermiyorum. Ya İrfan hocam gelsin ya Thomas gelsin, ben onlarla konuşacağım derdim. Şimdi Okan Hoca'nın böyle şeyleri vardır. Metin Bey'in de söylediği gibi şimdi eğer Galatasaray bu maçı kazanamasaydı oklar ona dönecekti. O da bunun farkında. İlk yarı o kadar gergin bir Okan Buruk gördük ki inanamadım. Her pozisyona itiraz ediyor. Her pozisyona. Yani oyuncu elleri arkada havaya çıkıyor. Top koluna sırtına çarpıyor. Okan Hoca kenardan bağırıyor. Maç bitiyor. Direkt dördüncü hakemle birlikte hakeme nasıl 2 dakika verirsin filan. İnanılmaz bir gerginlik vardı. Sonra aynı Okan Buruk'u maçın son dakikasında yayıncı kuruluş gösterdi. Dördüncü hakemle gayet güzel gülüyor. Bunlar çok hoş şeyler değil tabii. Ama dediğim gibi hani bu Okan Buruk'un tavrıdır. Böyle bir tarzı var onun. Önümüzdeki hafta Konya'da işler tersine dönerse çok gergin bir lig bizi bekler. Yani Galatasaray kazanıp Fener kaybederse benim gözümde lig bitti. Galatasaray kaybedip Fenerbahçe Alanya'dan galibiyetle dönerse de işte yine gerginliğe hazır olun. Devam ediyorum. Şimdi 34. dakikada bir pozisyon oldu. Taça çıktı top. Taça çıktı. Tam da Okan Buruk'un önünden çıktı. Bütün Galatasaray kulübesi el kaldırdı. Atilla Karaoğlan pozisyonu göremediğini söyledi. Yardımcı hakemine döndü, Ceyhun'a. Sonra taçı Kasımpaşa lehine verdiler. Sonra itirazlar filan derken durdu oyun. Sonra baktım Atilla taçı Galatasaray'a verdi. Şimdi burada ne oldu?
Ne yaşanıyor orada hocam tam olarak?
Şimdi şöyle ne yaşanıyor? Şimdi hakem ben görmedim dedi. Beden dili bunu çok net bir şekilde ifade etti bize. Yardımcı hakem veya dördüncü hakemin bir müdahalesi oldu. Taçı Kasımpaşa'ya verdi. Zaten yardımcı hakem veya dördüncü hakem farklı bir şey söyleseydi zaten geç verilmiş bir karardı. O sırada Galatasaray'a vermeleri lazımdı. Şimdi biz maç içinde VAR hakemleriyle de konuşuruz. Hatta şey deriz. Acaba VAR hakemi Atilla'nın kulağına üfledi mi? Şimdi VAR'ın böyle bir görevi yok. VAR kesinlikle bu tip pozisyonlara karışamaz. Ya evet işte Kasımpaşa'dan çıkmış dedi. Atilla da düdüdüdüt yaptı, değiştirdi mi? Bak bunları bilmiyoruz. Duymamız lazım.
Ama olabilir diyorsunuz.
Ama olabilir. Şimdi ama bu benim gözümde çok kötü bir karar oldu. Neden? Çünkü ben şunu düşünüyorum. VAR yok. Verdin taçı. Ya taç ya ne olacak? Kasımpaşa taçla başlayacak. Galatasaray kulübesinden inanılmaz bir tepki. Ya dakika 34.
Taraftarlar.
Maç 0-0. Ne var bunda ya? Yani penaltısı verilmedi veya Galatasaray gol yemiş gibi bir tepki. Onun üstüne de hakem taçı değiştirdi.
Ne oldu hakemin ağırlığı? Anlatabiliyor muyum? Ben bunu ikinci yarıda da hissettim. Okan Hoca'nın yoğun itirazlarından sonra yani hani bunu anlatamam böyle tek tek ama hissettiğim şey şu. İkili mücadelelerde Galatasaray'ın lehine kolay fauller verdiğini düşünüyorum ben.
O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Galatasaray teknik direktörüyle, sahadaki oyuncusuyla, yedek kulübesiyle ve taraftarıyla tam anlamıyla çok işbirliği içerisinde çalışıyor. Aslında olması gereken, özellikle taraftarın yapması gereken, taraftar üzerine düşeni yapıyor. Bu anlamda Galatasaray'da tamamen hakemi baskı altına alabilecek bir performans sergileyebiliyor maç içerisinde. Orkun abi.
Tam sen onu anlatırken beIN Sports'ta maç sonrası görüntülerini izliyorum. Oyuncular birbirine üzerinde atlıyorlar, zıplıyorlar, şeye gittiler. Ultra Aslan'ın oraya gittiler.
Hı hı.
Kaan Ayhan hiç yani paltosu şeyini bile çıkarmamış. Montunu diyelim. Çok uzun palto gibi. Onu bile çıkarmamış.
Zaniolo büyük bayrağı sallarken yanından Okan Buruk geçiyor.
Zaniolo maç biter bitmez Ultra Aslan'ın büyük bayrağını sallıyor. Arkada da kim var hemen dibinde? Okan Hoca. Okan Buruk da böyle alkışlıyor, onu gösteriyor. Çünkü Okan Buruk da zaten daha futbolculuğunu hala aklımızda. Hani çok öyle yaş olarak üst üste hoca olmadığı için maç sonrası dediğim gibi Kaan Ayhan normalde oynamadı.
Hı hı.
Hepsinden daha fazla o da işte hep birlikte şey sıçrıyorlar, seviniyorlar filan. Torreira'nın şöyle bir kafasına vurarak onu böyle bir ittirdiler filan. Ve Zaniolo geldi şu anda. Onda tabii ne diyecek, ne diyeceği önemli, bakacağız. İlk maçında böyle bir şekilde tekrar diyorum. Güzel bir gol vuruşu yaptı ya. Golü de o getiriyor, o güzel.
Evet.
Yani o önemli. Yani gol vuruşu çok önemli. Fakat işin içinde olarak topu getirmesi 2-3 kişi arasından çıkarıyor filan. Bir de daha ilk maçı ve hazır değil. Bu arada Okan Buruk, Metin söylerken aklımdaydı. 90 dakika oynayacak gibi değil dedi.
Hı hı.
O yüzden onunla başlatmayıp hamle oyuncusu olarak kullandı.
Maç başında.
Bence çok doğru yaptı. Hamleyi de çok çabuk yaptı. Hemen ilk yarıda yaptı yani. Hani 60'lara, 70'lere, 80'lere kadar beklemeden hemen oyuncuyu tam verimli olacağı dönemde oyuna attı. Mata ile ilgili de ben dün özellikle yani takımın içindeki en 10 numara olan oyuncu Mata. Ama işte eksiği var. Tam yapamıyor, edemiyor filan. Ama 10 numara o ya, onu koyuyor oraya.
Hı hı hı.
Hani hep konuşuyoruz ya, sol bek niye oynamıyor, sağ bek niye oynamıyor?
Evet. Aynen öyle. Orijini orası çünkü.
Fenerbahçe, diğer takımlarda. Yani oyuncuyu doğru bildiği yerde oynatmak en basit bir şeydir. Fakat bazen de işte olmuyor. Sol bek var, sol bek oynatmıyorsun. Şey var, işte sağ açık var, oynatmıyorsun. 10 numara var, oynatmıyorsun. 10 numarada mesela kim oynuyor? Yine Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Kimse oynamıyor. Pozisyon öyle değil zaten. Galatasaray'da kim? Tekrar söylüyoruz, Fenerbahçe diye değil. Yani bu iki takım arasında geçecek ve Galatasaray böyle olursa açmaya devam edecek arayı. O yüzden konuşuyoruz. Neyi farklı yapıyor diğer takımlara göre? Beşiktaş'ta da öyle. Hani Beşiktaş'ın da tam 10 numarası ya da o tarz bir oyunu yok.
Yok.
Bas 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 oyunu, faul faul, işte gördünüz. Yani faul yapan, bozarak oynayan iki takımın durumu ve topla oynayan, topla iyi işler yapan ama yine alanı da birlikte kapatan Galatasaray'ın durumu daha iyi. Ben her zaman ondan yanayım. Bazı oyunun belli bölümlerinde şok baskılar, şok presler yaparsınız ama bütün oyunu onun üzerine kurup B planı, C planı yapamazsan elinde 3-4 tane Lincoln dahil, Arda dahil, İrfan varken 10 numara var. Galatasaray'da sakat olmasına rağmen Mata geliyor yerinde oynuyor. Herkes geliyor yerinde oynuyor. Fenerbahçe'de kimse orada oynamıyor.
Evet.
<laughs> Yani bu hafta pardon içinde de konuştuk.
Bu arada
En sağda oynuyordu İrfan. Hani 10 numara görünce biz dedik herhalde 3'ü orada oynayacak. O da yine en sağda oynuyor. Halbuki Mata 10 dakika, 20 dakika, 30 dakika çabaladı, bir şeyler yaptı, bir sakatlığını yükseltti, bir şey oldu, çıktı dışarı. Ama yerinde oynadı yani. Dolayısıyla sol bek Adekupe konuşacağız uzun uzun.
evet yani konuşacağız.
Yani geldi takır takır yerinde oynadı.
Benim de notlarımın en başında var. Yani gerçekten tebrik etmek lazım.
Orada bir Ferdi oynuyor, bir Osayi oynuyor, bir sol bek alınmış oynamıyor filan. Bu arada Günay da çok iyi işler yaptı. Yani hani Galatasaray'la çok abartı atak yapmamakla birlikte Torreira'nın köşeden giden topunu müthiş çıkardı.
Evet, çok güzeldi.
Icardi'nin ters kafasını inanılmaz bir refleksle çıkardı. Orada da maç kopardı. Yani Galatasaray çok,
Özellikle ilk yarı maçın yıldızıydı.
Evet.
evet o iki tane pozisyonda da var. Bir iki tane daha çok sağlam durdu. Ama Kasımpaşa tabii hayal kırıklığı. Yani Selçuk İnan'ın hani sanki daha etkili bir oyun oynayabilecek gibi beklemiştik özellikle hoca. Ama mutlaka orada Galatasaray'ın iyi kapatması ve oyunun genelindeki gücü, o gücünü hissettirmesinin de önemi var. Son olarak da Yemek Sepeti'nde de konuşacağım. Benim için maçın kahramanı Oliveira'dır. İnanılmaz bir köprü oyuncusu. İnanılmaz net, inanılmaz tek topları, araya girmeleri, uzun topları. Çok güzel bir top böyle sağ tarafa keserek attı. Kim o dedik hemen yani Oliveira, Oliveira.
Hı hı.
Çok havalardan gelen topu minicik böyle bir raketle sanki düzeltirmiş gibi düzeltiyor yan tarafa bir.
Aa, evet.
Kim bu?
Ayak dışıyla tık atıyor.
Ayaş'a tık atıveriyor. A Oliveira. O da orada çok müthiş bir oyuncu. O yüzden
13 ikili mücadele kazanmayla maçın en iyisi Oliveira.
söyledim.
20'de 14 uzun top, 5 top çalma takımın en iyisi bu anlamda.
Bak.
8.2 puan ortalaması maçın en iyisi.
Peki. Tamam.
Evet, çok iyiydi yani.
Buradan bir sana pası atarken beIN Sports'ta 3 tane şey vardı. Maçın kahramanı Rashica,
Oliveira mı?
Zaniolo, bir de başka bir oyuncu da şey yok. Oliveira yok.
Oliveira yok değil mi?
Yok mu?
Halbuki çok bariz yani.
Evet, çünkü orada farklı şeyler işte hani golü atanı veriyor, şey
Hani gol attı, pas verdi.
Evet.
yapıyor, Icardi'yi koyuyor. Bu arada Kasımpaşa bu kadar kötü oynamasına rağmen ilave, yani ikinci yarının ilavesinde uzatma dakikalarında diyelim 1-2 geldi.
Ya o da var ama Oliveira'yı koymak lazım.
Orada bile tehlike yarattı. Yani son dakikada Kasımpaşa golü bulabilirdi ve bu maç 1-1'de bitebilirdi.
Bir karambol oldu aslında.
Evet. Bu kadar şeye rağmen yani, ama Kasımpaşa zayıftı. Bu arada şuna da değinelim. Hani ben hakemlerle ilgili hissettiklerimi söyledim. Genel olarak baktığınızda hakeme çok eleştireceğim de çok büyük bir şey yok. Siyah beyaz bir hata var mı? Yok. Ama beni Ceyhun Sesigüzel'le Kerem Ersoy biraz yanılttı. 37. dakikada Icardi kaleciyle karşı karşıya bir pozisyon vardı. Günay çok güzel karşı karşıya çıkardı. Tebrik ettik filan. Akabinde hemen Kerem'in bu bayrağı vardı. Fakat o pozisyonun başlangıcı offside değildi. Zaten gol olsaydı yardımcı hakem offside kaldırmıştı. VAR golü verecekti.
İkinci yarıda 68. dakikada Ceyhun Sesigüzel'in erken bir out pozisyonunda erken bir bayrağını gördük. Şimdi VAR protokolüne göre yalnızca offside'larda devam ettir demiyor. Yani offside olduğunu bilsen bile kaleciyle karşı karşıyaysa devam ettir. Pozisyon sonuçlandıktan sonra protokol sana bayrak kaldır ki VAR ona cevap verebilsin diyor yani yanlışsa. Kale vuruşuyla ilgili de öyle söylüyor. Kale vuruşunda topun kale çizgisini geçip geçmediği pozisyonlarda top ortaya çevrildiyse yardımcı hakemlere diyor ki bekle çünkü vurur gol olur ona engel olursun diyor. 68'de böyle bir pozisyon oldu. Bir de 84. dakikada Kasımpaşa atağında yine Kerem'in orada bir pozisyon oldu. Sağ bek aslında çıkmıştı. Orada da bir erken bayrak gördük. Ya hani ben hakem ekibini çok beğenmedim. Ama sorsanız maçın sonucuna tesir eden bir şey var mı? Yok derim.
Evet, o zaman bir yemek sepetine gidelim. Evet, her maç sonunda olduğu gibi yine yemek sepetinden maçın en hızlı, en lezzetli ve en iyi servisini seçiyoruz. En lezzetli anıyla başlayalım mücadelenin. Orkun abi.
Ben en lezzetli andan ziyade maçın en lezzetli oyuncusu olarak Oliveira'yı gösteriyorum. Yani zaten Zaniolo golü falan konuşacağız ama Oliveira'nın o performansına, zaten rakamlara da yansıyan performansına şapka çıkararak en lezzetli oyuncusu olarak.
Evet.
Çünkü
Bu arada hücumda 33 pasla da maçın en iyisi.
bak yani demek ki ben de hiç onların farkında olmadan o şekilde izlemişim.
Evet.
Bazen yanılabiliyoruz ama maç içinde öyle gibi görüyorum. Çünkü hakikaten çok ekstra, çok sakin, çok doğru, pas şiddeti, araya girme her yerde var gibi oyuncu ama hani oradan oraya atla zıpla bir tarzı da yok.
Evet.
O yüzden müthiş bir orada köprü oyuncusu. Futbolda hep atan tutan diyorlar ama ben orta sahayı tutan takımların çok daha tabii ki atan herhalde kalecinin iyi olsun, tabii ki golcün olsun ama mecbur.
O mecbur zaten. O öyle olmalı yani.
İşte Valencia en golcü oyuncu ama hala konuşuyoruz. Neden? Çünkü oyunu tutan o takım, oyunu tutan takım orası önemli. Geçen sezon aynısını Hamşik'le, Bakasetas'la, işte Siopis'le, diğer oyuncularla yapıyorlardı. Daha önce Josef'le, Beşiktaş'ın Atiba'yla yaptığı. Hep şampiyonluk sezonlarına bakın.
Evet.
Yine Fenerbahçe'nin Raul Meireles, Mehmet Topal'la, Christian'la yaptığı gibi, Emre Belözoğlu'yla yaptığı gibi. Yani o bölüm, o bölge önemli. Oliveira bence maçın lezzetli ismi.
Hocam.
Benim için her zaman biliyorsun yani zaten bir gol var. En lezzetli anı bir maçın goldür. Onu da yapan Zaniolo kalitesiyle en lezzetli an Zaniolo'nun vuruşu. Hatta getirip vuruşu diyeyim.
Evet, gerçekten benim için de Zaniolo'nun attığı gol gerçekten çok lezzetliydi. İlk maçında atması da ayrı bir lezzet kattı
Tabii canım.
Aynen.
tabii ki. Servis anlamında
Servis yani Rashica'nın o ters vermesi ama Zaniolo gene getirdiği için ben Zaniolo'yu servis olarak söyleyeyim. Hani siz de devamını söyleyin. Çünkü kendi golünün servisini kendi getirdi.
bence de Zaniolo.
Evet ben
<laughs> Ben bütün...
Rashica da yani asistin asisti şeyde.
Rashica çünkü çok akıllı. Yani orada evet ama hani normalde Bu takımdaki biri Icardi'nin önüne bırakır o topu.
Önüne açar. O ters beklemiyorduk açısından o kadar.
Evet. Yani Icardi'nin önüne açar, Icardi de gol vuruşunu yapar. Ama Rashica'nın servisi diyorum ben asisti.
Ve hız.
Valla yani
Ben yine Zaniolo diyeceğim çünkü hani girer
geldi girdi.
Benim belli.
girmez ilk resmi maçında.
Benim Adekugbe yani bütün maç boyunca gitti geldi gitti geldi.
Bakar mısınız?
Evet, biz hocamla aynı şeydeyiz. Biliyordum senin de olduğunu bilerek düşün.
Tebrik ederim.
Yani biliyorum derken hani olduğunu biliyordum, tahmin ediyordum.
Aynen öyle yani. Ama öyle yani.
İnan, yani nerede zıpkın gibi
Kopya çekilmiş hocam.
Direkt yazdım ki yani ben de diyecektim deme.
uçuyor ve evet.
Yazılı yapıyorum yani gösterdim ama.
Aynen, bravo. Oyundaki hızı dışında gelir gelmez adapte olma hızı ya asıl.
Ben ya bir daha tebrik ediyorum.
Sen evet ya.
<laughs> Yani hani var ya sarılıp öpeceğim.
Hocamla aynıyız ya.
Çünkü ben oyundaki
Valla.
Ben çıkayım
<laughs>
ama bir dakika bak
isterseniz ya.
Ben sizi yalnız bırakayım.
oyundaki hızından bahsetmiyorum.
<laughs>
Ben buraya değinecektim. Yani adaptasyon hızı sen nasıl bir şeysin?
Ne zaman geldin? Ne zaman adapte oldun?
Yani şimdi bak çok büyük bir şey yaşadık. Bir ay içinde geliyorsun. Ya böyle bir transfer olacağın yok. Ya sanki bu oyuncu 3-4 sezondur Galatasaray'da oynuyor. Galatasaray'ın en iyi oyuncusu. Ya adam geri gelmedi ya.
Evet.
Bakıyorsun orada, bakıyorsun geride. Ya müthiş ya. Adekugbe'nin ya şeyi adaptasyon hızı bence.
Adaptasyon hızı.
Adaptasyon hızı yani.
Peki, sizin birbirinizi tebrik etmeleriniz bittiyse Yemek Sepeti'ne teşekkür edeceğim ben.
<laughs>
Şimdi sen onları tebrik et.
Teşekkürler Yemek Sepeti. Evet, yavaş yavaş kapatacağız. Var mıdır eklemek istedikleriniz bu akşama dair?
Valla kritik maç, zor maç, zor olacağı ve kritik olacağı özellikle hem Metin anlatmıştı, hocam söylemişti. Orta sahadaki bütün organizasyon bozulunca kanatlarda o sezon başında iyi işler yapamayan, isimleri büyük olan, daha doğrusu çok beklentisi büyük olan ama bir uyum sağlayamayan iki oyuncuyla başlayınca bir sorun olabilir ama bir şekilde çözerler diyorduk. Güney olmasa fark da olabilirdi bu arada. O pozisyonları buluyor. Çok güvenli bir takım. Kazanma alışkanlığı dediğimiz tamamen bu işte.
Evet.
Bir tek söyleyeceğim de yine Icardi böyle bir topu kaybeder gibi olunca dedim, bu arada Adekugbe şu anda arkadaşlar beIN Sports'ta üzerinde Rest in Peace, yani huzur içinde uyu Christian Atsu diye arkadaşını hiç öyle sevinçli ve aman ne güzel maç oynadım havasıyla değil, müthiş bir dinginlikle, üzüntüyle ve onu anmanın ciddiyetiyle
Evet. Hı-hı. Evet. Siyah tişörtüyle çıktı. Hı-hı. Evet. Müthiş.
böylece noktasını da koydu çocuk.
Evet, Adekugbe noktayı koydu.
Adekugbe bu.
Vallahi bravo.
Evet, Kanada milli takım oyuncusu.
Yani gerçekten. Evet, Kanada milli takım oyuncusu.
Yani müthiş bir bu transferi bu kadar hızlı ve temiz bir şekilde hem oyuncunun kariyerine devam etmesi için hem de bir de faydalı olması için tamamlayan Galatasaray yönetimini de tebrik ederim.
Şimdi şeyi soracağım. Yine Fenerbahçeliler bana kızacak ama tamam keşke böyle bir şey yaşanmasaydı. Fenerbahçe Oosterwold'u depremden önce almıştı değil mi?
Önce aldı hocam.
Tamam. Önce aldığı için de Adekugbe transferine gerek duymadı.
Evet.
Diye düşünüyorum.
Olabilir.
Tamam, burada eleştirmeyelim o zaman.
Hani onu niye almadı diyecektin.
Evet.
Evet.
Hı.
Yani tamam, burada eleştiremem.
Peki teşekkür.
Şey yapamam.
Teşekkür eder Fenerbahçe taraftarı eleştirmediğiniz için hocam.
Holistik fitness masaj üst üste 3 mesaj gönderdi.
Evet.
Kendisi bana özelden 5-1 5-1 5-2 yazmıştı.
Aynı fikirdeyiz onunla, Zaniolo'yla.
Onun şeyleri tutardı kendisi.
Öyle mi?
Abdullah Hoca iyi bir Galatasaraylıdır ama olmaz dedim, öyle uçma. 5-2 yazdı, olmaz dedim, 5-1 yazdı.
Şimdi bakın.
Bu akşam kimsenin tutmadı.
Şimdi son dakikaya kadar diyor şey yaptı.
Şimdi Volkan Demirel ben bundan sonra hayatta nasıl kendime geleceğim diyor.
Evet.
Gökhan Zan hala öyle. Bu oyuncu da aynı şekilde yaşadı orada.
Evet.
Ve ona rağmen gelip böyle vızır vızır git gel, bu nasıl bir profesyonelliktir, nasıl bir
Profesyonel.
Müthiş. İşte onu söyledim ya.
hazırlıktır? Yani hakikaten
Yani o felaketi yaşamışsın ya. Donk diyor ki ben öldüğümü zannettim diyor. Yani bu oyuncular en yakınlarını kaybettiler ve evet yani nasıl bir profesyonelsin geldin böyle bir yani müthiş bir öz saygısı var. Tebrik ediyorum kendisine.
yani Dünya Kupası oynayan gelen oyuncu işte.
Evet yani evet.
Evet, Galatasaray'ı da bir kez daha tebrik edelim. Peki çok teşekkürler Orkun Yazgan, Bahattin Duran.
Biz tebrik ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bizi de tebrik ederiz.
Biz tebrik ederiz dedim ben de.
Teşekkür de ederiz aynı zamanda. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bizden sonra her iki takımın teknik direktörleri Okan Buruk ve Selçuk İnan'ın basın toplantılarını Play Spor'dan izleyebilirsiniz. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.